Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Yanımda Haktan var. Merhaba Haktan.
Arkadaşlar merhaba, adım Haktan. Ee, şey bugün online kafa topunda online oynayacağız arkadaşlar. Mert arkadaşımızla tanıyorsunuzdur kendisini.
Evet.
Arkadaşlar ee, şey ee, bu arada yirmi dokuz Ekim özel asker kıyafeti mi ne gelmişti Mert, değil mi? Heh, bu.
Evet. yirmi dokuz Ekim özel markette olmayan asker maskesi iki yüz elli gol atan herkese hediye arkadaşlar. Hmm, şimdi ben Haktan'a arkadaşlık isteğini atayım. Maçı yap.
İstek gönder.
İsteği gönderdim, kabul eder.
Bende Thor'un seti var, sende Ronaldo. Ya tam seti değil de. Evet.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
Ee, aa. Gol be. Ah be.
Evet arkadaşlar, şu an kısa bir mücadele var. Ya hoca kalemde mi duruyorum ya?
Ah be hadi. Ah. İnternet kasıyor. Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Aynen. iki bir arkadaşlar.
Gol be. iki iki.
iki iki.
Ah. Arkadaşlar bu arada T T O'nun videosunu beğen, beğenip ya da ama, abone olduysanız geri alın. Kur'an-ı Kerim'e küfür etmiştir kendisi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. dört iki. Az bir süre kaldı diyebiliriz. on üç saniye. üç maç yapacağız arkadaşlar.
Ha, evet.
Rövanş maçları.
dört dörde çevirdim. Ah. Kaybedersem affetmem kendimi.
Son üç saniyedeyken altı dört.
Ah. Evet.
Ve arkadaşlar ilk maçımız ilk maçımız altı dört bitti. İkinci maçımızda şimdi birlikteyiz.
Evet. O reklam.
İkinci maçımızı yapacağız hemen arkadaşlar.
Evet.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Taraftarları niye az Mert?
Taraftarlarım param yok.
Ha. Gol be.
Bir şey oldu bana ya.
Yenmiştin değil mi? Bir önceki maçı.
Zaten uykum vardı.
Uykulu daha iyi oynuyor. <gasps> Allah.
Bir de arkadaşlar yirmi dokuz Ekim özel video çekeceğiz.
Ha, evet arkadaşlar ama yarın.
Evet. Yani
Ya olabilirse tabi. İnşallah çekeriz.
amin. Vur kafayı.
Ah be.
Sen de bir ayağı iyi oynuyormuşsun Haktan.
Sağ ol sen de.
Oha ya.
<laughs> Benim taraftarlar coştu. Gol.
Ronaldo'nun kafasında sıkıntı var. Beyin cerrahına gitsin.
<laughs>
Ama bu şekilde olmaz ya.
Survivor, Survivor'daki Semih'i çağıralım.
<laughs> Hakikaten hatırladım bak şimdi onu.
Hadi be.
Ronaldo'dan kafa, Ronaldo Febrero.
Hayır. on ikiye dört mü? Daha yeni fark ettim. Mert bayağı fark yedin.
Vallahi öyle oldu.
Arkadaşlar bu arada e, adamın ilk şey kelimesi nedense size söyleyeyim arkadaşlar. Şey e, eskiden kafa topunda çok iyi oynayan bir tane adam vardı arkadaşlar. Onun lakabı Seyri'ydi arkadaşlar. Ben de adamın ilk kelimesini o koydum. Gol be. on yediye beş. on iki, on iki farkla.
Evet arkadaşlar, sonuncu maçımız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz ve üç olan kazanır değil.
Evet.
Yani üçüncü maç. Bunu yapan kazanacak.
iki üç maçta normal yaparız ya.
Tamam.
Ya da bir maç falan.
Şimdi son maç. Atan kazanacak. Evet, bir sıfır.
Bir maç daha yaparsın sen.
Tamam. Motivasyon, motivasyon, motivasyon mudur, motivasyon mudur nedir?
İnternet çekmiyor.
Birbirimize yakınlaşınca gidiyor. Ay. Geliyor.
iki sıfır. Sektirdi sektirdi vurdu ya. Hoca sarı kartı vermişti o gece. Ya ben bu hocayı hiç sevmedim. Aynı Cüneyt Çakır'a benziyor.
üç bir yeniyorsun. Ama bu maçı ben alacağım. Hissettim.
Direkten dönmüştü. Mert kafasını vurmuştu. Mert. Bir kez daha vurmuştu. Gol olmuyor lan.
Gol be. Nasıl gol olmuyormuş? Anlatır mısın bize?
Anlatayım. Basbayağı gol olmuyormuş.
Abi.
Seyrakot.
Gol be.
Ya direkten.
Ah yedi. Ah, nasıl yaptım?
Bu taktik babamızdan. Hocam ne oldu ya?
Yes be. Altın top.
Hoca ağlıyorsun ya, ağlıyorsun resmen. Kadıköy derbisindeyiz.
Hayır. Altın top mu?
Evet.
Evet.
Atan kazanır arkadaşlar demiş, demiş, demiştik zaten. Ya Allah kahretsin ya.
Gol be. Arkadaşlar beş dört yendim. Son anda attım.
Tebrik ederim Haktan.
Tebrikler Mert. Yanlışlıkla yeniden maça girdim, sen girme de.
Bıraktım.
Çık çık. Şey, ben de çıkıyorum.
Evet arkadaşlar. Daha sonra gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız.